Birden her söz Yaydan çıkmış ok gibi Sözler bazen bir hazine Bazen dermansız bir dert tipi Geçmiş günden bahsetmek lezzetsiz Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz Aklımın ipinin ucu da kaçmış Timsah katreleri boşalsın Bir iki damla hiç değersiz Üzün ve kaderin pençesinde bir dev Namı dersiz Gece gündüz ömürden yontar Dünya dönmez yaremsiz Bugün ömür yarım gün Serbest kalsın fikrim Senin tozlarını silemez Tenimden ellerim Varlık ruhu ter terk der gözün gözümden ayrılınca Bendeki aşk altın misali ağırlanınca Sensiz benlik yokluk demek kalbim sana emekçi Aşk denen illet çorak arazide tilki misal kurnaz bekçi Başım sarkık bir mahalsi cümle yolumun önüne taş Dudaklarını kadeh nikah eden çakır keyif dert taş Gören der ki sel ağzına bina yapma kaptal işi Yel eserse kırmaz dişimi kalp bir körse görmez bir şey Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi Saatler seni alır benden korkarım olamaz gelişi Alçak misafir afit absönük bir mum ayrılık hain bir zehir Melek yanında yüzünü saklar felek yüzüme kaş yata bir tek bu yüzünü sen boğarsın İpek tenin derime batsın rüzgar saçını süpürse mesolur olur bakışlarım Adınla uyanır kulaklarım yüzünle açar göz kapaklarım En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım Odamın hayaletisin sessizliğine aşığım Derdime çare baytarım yok dengeme destek Şu şikayetim bilmem derdime çare Baytırım yok dengeme destek Tut ki durayım şafak güneşim fermanı Geçer acı tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek Bir yandan şeytan Omuzlarım yanımda yok Ahbaplar maymun iştah sahibi Benim içim senle tok Yok ki gücüm Belki devler ülkesinde Bücürüm sessizliğinle gelir Hüznüm yokluğunda gömülü ölüyor ölü. Bu devranın binlerce sevgi müşterisinden biriyim Yalnızlığıma küfrederim Sensiz halden müştekiyim İlele dönmez olsam Bil ki yalnız nöbetteyim Hatalarıma savaş açtım Her gün farklı kefendeyim Hayat günü defter yaprağı Hazan gelir dökülür Gelirken ne getirilir ki Giderken ne götürülür Dertle de anlaş deva çünkü kalbi sömürür Yüzüne baktım her an cennetten bahçe görülür Gülüş neşem değil gönül bucaklarında harabeler Bu hile kar tavırla geçer fena saatler Seni içeren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller Aşk ilinde bir tarafta cüceler diğer yanda devler Derdime çare baytarım yok Dengeme destek tut ki durayım Şafak gülüşüm fermanı geçer acı tatlı sayılır